T R T Radyosu'nda gençlerle buluştuğumuz Tarihi Günler yarışmasındayız.
Kamil! Uyan! Kamil uyan!
Yarınki yayınımızda ağırlayacağımız yarışmacımız Kamil Bayramoğlu.
Be, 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 benim adım. Hey!
Yok öyle bir başına çalışmak. Biz de yardım edeceğiz.
Bittim ben. Mahvoldum.
Eh, uyuyakalacak günü buldun.
Onca hazırlık, emek. Nereye kadar çalıştın?
Sultan Alparslan yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Malazgirt Zaferi ile Türklere Anadolu'nun kapılarını açtı.
Ee, Anadolu'ya boşuna cennet vatan demiyoruz. Malazgirt zaferiyle kendimize yurt edinmiş, büyük taarruzla bu yurdu kimselere bırakmayacağımızı göstermişiz.
Rafadan Tayfa Malazgirt Zaferi Özel Bölümü bugün T R T Çocuk'ta.